İnternette görür. Indigo. Kansere karşı etkisi ispatlanmış, belgelenmiş. Ben de onunla ilgili isteyene istediği kadar bilgi sunabilirim ama burada dosyalar biraz karışık.
Hı hı.
Doğal tedavi nokta net'te var, internette sitede ayrıntılı bilgi var. Evet. Şimdi burada mesela bir iki örnek vereyim. Lösemi hastalarıyla ilgili raporlar var. Evet, vatandaş e, altmış üç yaşında bir bayan
Hı hı.
Ayşe Hanım. Bu kemoterapi hastanede görmüş görmüş. Doktorlar demiş ki yapacak bir şey yok. Bitti. E, yani eve gitsin. üç dört ay anca yaşar. Ailesi de araştırmış. İnternetten bulmuşlar beni. Dediler ki ne yapabiliriz?
Hı hı.
Ben de biliyorum ne yapabiliriz. Çünkü çok geç. Ama deneyelim istiyorsun. Deneyelim. Denediler. İki hafta sonra kadıncağız duramıyor evde. Gidiyor mutfağa, börek, çörek yapıyor. <laughs> Diyorlar ki ya sen dur. Bak P L T'si on dört nokta dörde düşmüş. Yani bir yeri çizilse kanamadan ölebilir. Mutfağa girmesi yasak.
Hı hı.
<laughs> Bir yeri çizilse kaşıktır, çataldır, bıçaktır veya camdır bir şeyle çizilse kanamayı durdurmak mümkün değil. P L T düşmüş. Normal yüz elli dört yüz bin arası olması gerekirken on dört nokta dörde düşmüş.
Hı hı.
Bizim ürünleri kullandıktan sonra P L T'si tam yirmi beş gün sonra kadın duramayınca, sürekli çalışınca buna ne oluyor demişler. Götür, göndermişler, hastaneye götürmüşler. Doktor muayene etmiş, bakmış ki Allah Allah, bütün değerleri düzelmiş. Ne yaptınız?
Hı hı.
İksir, aloe vera jel vesaire vesaire gökçek ürünleri. Ha, demiş ki doktoru devam edin. Kadın eve gitmiş, bana diyor ki ben aradı. Hocam efendim bütün kimyasal ilaçları çöpe atıyorum. Ya bana niye soruyorsun? Doktoruna sor. Yok ben atıyorum. E niye bana söylüyorsun? Atıyorsun bana niye söylüyorsun diyor.
Hı.
E hep sizin şeyleri kullanıyor. Tamam okey, problem yok. Yani zaten hastanede kemoterapi uygulanmış uygulanmış netice elde edilememiş. Doktoru üç dört ay sonra ölecek demiş. Bu da başka hanımefendi. Evet. Bunda da V B S yani lökositi dört nokta yirmi altıya düşmüş.
Hı hı.
P L T'si yüz kırk altıya düşmüş. Yani kanı incelmiş. Kandaki lökosit oranı yani akyuvarlar azalmış. Çok bu nedenle halsiz, dermansız, yorgun, bitkin. Oğlu geldi bana dedi ki ne yapabiliriz hocam? Yani yapacak bir şey yok, deneyeceğiz. Ben de bilmiyorum. Yani bu noktada şöyle ederiz, böyle ederiz demek yanlış. Denemek lazım. Deneyelim dedim. Evet. E, ikinci ayın on dokuzu, üçüncü ayın üçü. Kaç gün oluyor? on gün, on beş gün. on beş günde değerleri düzelmiş. on beş günde.
Hı hı.
E yani lösemi, yani böyle çok kritik noktada olan kan kanseri olan hastaları hamdolsun iyileştirdik. İyileşmek mümkündür. Önemli olan geç kalmadan müdahale edilirse daha iyi olur.